Lady bak seni de seviyorum ama bence Kral Şakir daha pro. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Arnisa yapsana yapıyoruz. Ve arkadaşlar Beren Konan demiş ki Arnisa yapsana aslanlara video değildi ama video çekin. Ve herkese 20'şer Robux verin.
Ve aynen Arnisa'cığım bugün Kral Şakir'le nereden kaçıyoruz? Abi Şakir'e ne oldu?
Okuldan. Oo.
Şakir'in tipine ne oldu? Ben video değil diye yazıyorum.
Bilmiyorum, okul.
Ben video değil diye hemen yazıyorum Arnisa. Yukarıdan geldi mi? Video değil diyorum.
Burada uyuyan bir arkadaş var. Burada matematik dersini anlatan bir şey var. Bu da kimya dersini anlatan.
Öğretmen, öğretmen Arnisa'cığım. Arnisa.
Kesinlikle katil öğretmenden kaçacağız.
Arnisa'cığım Şakir'le kaçacağız ama herkes siyah kıyafetli.
Evet.
Şakir'in okul kıyafeti siyah mı ya?
Evet. Aa, bu düştüm tabela. Aa, tabeladan düştü.
Aynen. Video değil diyeceğiz. Videonun sonuna kadar gelen herkese, yani oyunda biz de oynamışlara vereceğiz sadece. Abi ben daha ilk bölümü geçemedim. İlk bölümü geçemedim ben.
Ne?
Arnisa'cığım bugün yine...
Kolay yeri mi?
Ya kolay değil burası abi.
Ne kolay değil baba, ben daha nerelere...
Çok zor, çok zor.
<laughs>
Arnisa'cığım burası çok zor. Sen Şakir'le patır patır gittin. Bugün video olmayacak mı diye soruyor Melo. Bakalım aslanlara Arnisa yapsana da gizli değil aslında.
Gizli video.
Yok diyeyim. Yarım saat sonra diyeyim hatta aslanlara.
What? Oh my god.
Arnisa'cığım bunu Allah Allah kalemlerdeyim. Sen kalemleri geçtin mi?
Oho!
Ya arkadaş bu Şakir de neymiş ya?
900.900 saat oldu.
Ben kara kediyim arkadaş. Kara kediyim ben. Kara kedi. Şakir kim ya?
900.900 saat oldu geçi.
Abi kara kediyle Şakir'i kapıştırıyoruz mu? Ha?
Evet, kapıştırıyoruz.
Tamam. Allah ben Arnisa bir baksana kaçıncı yerdeyim?
Kapışacağız, kapışacağız.
Kaçıncı yerdeyim? Ben üçüncü yerdeyim ya.
Üçüncü yerdesin ya, ya.
Ya. Görüşürüz. Görüşürüz Arnisa'cığım. Ne yapıyorsun Arnisa? Etrafında neler var? Nelerden zıplıyorsun? Nelerden kaçıyorsun? Az anlatsana bize.
Oho, ördeklerdeyim.
Allah'ım Şakir'e bak ya. Abi Şakir'e bak ya. Ya abi olaya bak ya.
Şimdi geçme devam ediyorum. Ben şu anda... Aa, düştüm, düştüm.
Arnisa'cığım. Abi geliyorum. Bak patır patır geliyorum aslanlar var ya. Açtım. Arnisa'yı yakalamama ramak kaldı. Tabii siz Arnisa'nın öyle dediğime bakmayın. Bayağı var. Ama Arnisa'yı yakalayacağım aslanlar. Buna emin olabilirsiniz. Arnisa'yı yakalayacağım.
Oo, kafasındaki.
Arnisa'cığım bugün yine yeşil perde kullanmaya başladığımız videolardan biri. Bizi aslanlar bilirler. Eskiden zaten kullanıyorduk. Bırakmıştık bir müddet.
Aa, düştüm.
Aslanların chatte yazılanları çıksın diye bu gece öyle yaptık.
Aa.
Arnisa'cığım var ya, sen kara kediyi küçük bir şey sandın ama kara kedi abi ne oldu ya?
Ya baba şurası çok iyiyim.
Neresi?
Şurası çok kötü.
Geliyorum geliyorum, ben oraya geçeyim, sen merak etme ya.
Wow.
Görüşürüz. Görüşürüz Arnisa'cığım.
Abi geliyorum.
Aa, hayır hayır hayır. Çıkmak istiyorum.
Ne oldu?
Ya çok zor ya.
Arnisa yapma hadi bakalım.
Çok zor.
Abi yetişeyim bırak zorlansın.
Yes mi desem acaba? Baba ne diyor okur musun?
Hayır hayır. Hayır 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 no diyeceksin ona abi. Öyle bir şey yok abi. Öyle bir şey yok abi. Ben geliyorum abi. Abi ben geliyorum.
Hayır ya.
Ne oldu?
Ölüyorum.
Aslanlar yarım saat sonra video diyorlar. Arnisa'cığım ne oluyor ya? Arnisa'yı geçeceğim. Aslanlar Arnisa'ya öyle bir ramak kaldı ki. Abi ne oldu?
Oh, yaptım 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 yaptım.
Abi ben geçtiğim yere bir daha geliyorum ya.
Burada mı?
Yo, geçtiğim bir yer vardı.
Nereden gideceğiz Ryan?
Arnisa'cığım geliyorum. Geliyorum abi. Hiç merak etme. Ördekli yerdeydin değil mi sen en son?
He.
Tamam rahat ol. Rahat ol Arnisa'cığım.
Geçtim ama.
Geliyorum kızım. Geliyorum. İşte bu. Kalemli yeri geçememiş Arnisa ya. En basit yeri geçememiş. Aa burası da yer mi?
Ne kalemli yer değil. Çöken yerler.
Çöken yer en sevdiğim. Allah.
Aa, erkekler tuvaletine girdi kızlar.
Girmeyin ya. Düzgün kaçın okuldan arkadaşım. Ne mezarcısınız?
Baba okul bizi attı buraya.
Abi bu Şakir yapıyor olabilir abi.
Uy, şimdi de
Bu Şakir yapıyor olabilir ben söyleyeyim.
Şakir erkek ama. <laughs> Girebilirim.
İşte Şakir yapıyor. Şakir. Abi dur. Abi geldi. Neredeyim ya?
Aa, hayır hayır. Burası çok kötü.
Tuvalete mi girdin?
Tuvalet, evet doğru. Slime dolu.
Labirent mi? Labirent mi var burada? Tuvalette labirent mi var? Video değil diyorlar.
Hayır.
Melo da bizim yerimize sürekli video değil diyor. Teşekkür ederiz Melo. Videoda video olduğunu göreceksin. Sen de şaşıracaksın büyük ihtimal. Arnisa Yapsana serilerimize devam ediyoruz aslanlar. Yani Arnisa Yapsana serilerine duyarsız kalmıyoruz.
Aa, sana beni bekleyin. Ben Şakir.
Abi Arnisa'ya ne kadar kaldı gelmeme ya? Abi 3-4 bölüm, Allah 3-4 bölüm gelirsen Arnisa'ya geçeceğim. Şakir'i ezeceğim.
Ha ha.
Ben kara kediyim dostum ya. Şakir kim ya?
Dostum.
Şakir kim?
Asıl kara kedi kim?
Ne? Arnisa duymasın Ladybug.
Şakir Muro'dur.
Ladybug duymasın. Geliyorum Allah'ım yarabbim.
Lady bak seni de seviyorum ama bence Kral Şakir daha pro.
Yok ya, yok ya. Şakir Promo değil. Abi değil.
Şakir seni geçtiğine göre şu anda Şakir vs Kara Kedi var.
Aslanlar video değil diyorlar. Yarım saat sonra abi erkekler tuvaletine gidiyorum. Aynen.
Sen de erkek olduğuna göre.
Erkekler.
İlayda kızlar tuvaletini denedi ama olmadı.
Abi geldim. Yine bir tuvaletten yukarı mı tırmanıyoruz? Ne yapıyoruz abi?
<laughs>
Arnisa oraları geçtin değil mi sen hep? Abi kapıyı nasıl açıyoruz? Abi geliyorum ya. Allah burada ne?
Allah, orada hava var ya. Arnisa 19 olmuş. Allah, Arnisa burayı nasıl
Kırmızı kırmızı. Aa ama.
Bu havalı yeri nasıl geçtin, rüzgarlı yeri ya?
Ya kolay.
Kolay mı?
Evet. Kimya dersindeyim şu an baba. Kimya dersindeyken beni bölmeyin.
Abi ben bu havalı yere geçeceğiz. Video değil diyorum. Video değil diyorum aslanlara. Aslanlar kusura bakmayın bu pembe yalan için.
Aa, hayır hayır hayır. Ya hemen geldi ateşte.
Her şey Arnisa yapsana serisi için aslanlar. Aslanlar ben bu arada Arnisa'yı geçemeyeceğim, anladım. Çünkü bir bölüme geldim. Bir bölümü var ya. 1000 turda geçmek mümkün değil. Yani bir saat falan oynasam anca geçerim. Öyle bir yere geldim. Havalı yerde takıldım kaldım ben.
Havalı yer.
Aynen Arnisa'cığım. Orayı geçmiş miydin sen?
Evet, portaldan girdim şu anda.
Abi Arnisa bitirecek ya. Ya bugün manyak dededen kaçıyoruz değil mi Arnisa'cığım?
Müzik dersindeyim şimdi.
Kral Şakir ve Kara Kedi ile birlikte.
Okul okul.
Aha da geçtim.
Okul.
Aha da geçtim. Helal be bana. İşte bu. Ben orayı geçtim ya. Bu oyunu almasam da olur. Hani Arnisa'ya hediye etsem de olur. Ne zaman video diyor, 30 DK sonra diyorum.
Ya.
Aslanlar bu pembe yalanlar için kusura bakmayın. Kusura bakmayın aslanlar. Sizi seviyoruz. Ama Arnisa ile şu anda manyak dededen kapıp bir yandan da kapışıyoruz ama bir gün ya ben bir gün Arnisa kadar belki oynarsam geçerim Arnisa'yı. Zaten bu Roblox'un ben ne olduğunu bilmiyorken Arnisa söylemişti bana. Abi baba böyle bir şey var. Ne olur bunu oynayalım demişti. Hiç unutmuyorum o günleri. Ben de demiştim ki ya bu nasıl bir oyun, Minecraft'a benziyor falan derken işte bugünlere geldik aslanlar. Birlikte. Abi geçiyorum, geçiyorum abi, geçiyorum abi. Abi gidiyorum.
Oha buraya nasıl?
Abi geldim. Ne oldu Arnisa?
Oha.
Ne oldu?
Hızlanma mı vardı?
Ne oldu sen?
Oha yağmura.
Abi geldim.
Hızlanma varmış demiyor bize.
Nasıl bir şeymiş o ya?
Hızlanma varmış demiyor bize.
Abi geliyorum. Bak çok az kaldı. Aradaki fark kapattım.
Sana küstüm.
Arada 6 bölüm kadar fark kaldı. Maşallah maşallah. Arnisa hangilerinden geçeceğiz? Mavi, kırmızı? Abi mavi değilmiş.
Baba benim taktiğimi kullanabilirsin.
Öf Arnisa senin taktiği yapana kadar hepsinden geçerim ben. Bilemiyorum ki işte ya.
Baba ben taktiğimi kullanmıştım. Çabuk geçtim vallahi.
Öyle mi?
Evet. 19 kolay vallahi.
Abi taktikle geçiyorum. Allah kırmızıymış. Kırmızıymış. Abi takıldık kaldık ya. Of ya.
Babam noob olduğu için her zaman takılıyor.
Abi maviymiş ya.
Babam noob.
Ya bırak bu işleri.
<laughs> Baba bak şu anda tamirhanedeyim ve sen tek tamir işlerinden anladın.
Görüşeceğiz, görüşeceğiz. Geliyorum.
<laughs>
Abi bana Nisa yardım ediyor.
Aferin. Duru dudu.